Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde sade pide nasıl yapılır onun tarifini vereceğim. Suyla, başka hiçbir malzeme kullanmadım. Maya, tuz, su. Bir bardak suyumu, ikinci bardak suyumu da ekledim. Ilık su olacak. Bir kaşık yemek kaşığıyla şeker, mayayı aktifleştirsin diye. Küçük paket mayanın çeyreğini aldım. Onu koydum. Az bir parça aldım. Çok maya tadı gelmesin diye. Mayamız eridikten sonra bir bardak unumu ekledim. Hiç elimizi sürmeden mayalayacağız pidemizin hamurunu. Tuz koydum bir tatlı kaşığı. 2 bardak suya 4 bardak un eklemiş olacağım. Spatula yardımıyla iyice karıştıralım. Hiç elimizi sürmeden köpük şeklinde bir hamur olacak. O kadar güzel olacak ki pidesi de hayran kalacaksınız. Çok güzel bir tarif oldu arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Ben memnun kaldım. Sizler de memnun kalırsınız. Deneyin görün. 10 dakikada yapabileceğiniz, yemekleriniz ısınana kadar pişecek bir pide. Fırının yüksek ayarında pişirebilirsiniz. Kabardığı için çok tez pişen bir pide. Fanlı yerinde pişirdim ben fırınımın. Alt üst ayarıyla. Hamurumuz iyice içinde un kalmayacak şekilde güzelce karıştıralım spatula yardımıyla. Hamuru ne kadar iyi karıştırırsak o kadar güzel sonuçlar alırız. Tabii ki de hamurunuz ununuzun kalitesine göre değişkenlik gösterilebilir. Benim baklavalık, çöreklik baklavalık unumdu. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Ücretsiz abone olmakta. Sizlerin sayesinde kanalım büyüyecek. Görüyorsunuz. 10 dakikada kabardı. Bu şekile geldi. Böyle içe doğru katlayarak tekrar kapatıp bir 10 dakika daha bekletip o şekilde 2 el 3 el içe katlayalım. Üzerini örtelim tabii ki de. Hayran kalacağınız bir pide oluyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hamurumuz kek hamuru şeklinde. Katı hamur olmayacak.
İçe doğru bu şekilde katlayalım hamur kartıyla. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız o kadar güzel sonuç alırsınız. Hamur işlerinde görüyorsunuz. Üçüncü elde pidemizi şeklini vereceğiz. Bir büyük pide çıktı benim bu hamurumdan. 4 bardak undan 2 bardak da su kullandım. Açıklama kısmına da hamurumun malzemelerini yazacağım. Un atalım hamurumuz yapışmasın diye. Hamur kartının yardımıyla da fazla da un kullanmadan bu şekilde içe doğru katlayalım. Güzel sonuç oluyor. Böyle katlama şekli yaparsak mayalı hamurlarda katlama yaptığınız zaman güzel sonuç alırsınız. Tepsime kağıdı koydum. Üzerine hamurumu koyduktan sonra tekrar hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Bir şey hamuruma sade üzerini örttüm. Bir tatlı kaşığı un koydum. 2 yemek kaşığı da su koydum. Bunu şekil vermek için bir 15 dakika beklettikten sonra hamurumuzu görüyorsunuz. Tepsimize koyduğum hamuru üzerine kağıdı da koymasanız da olur. Un koyduktan sonra yapışmaz şeklinde bu şekilde videoda izlediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bu şekil vermek için bunu üzerine de sürebilirsiniz. Bu suyu hamur karıştırdığımız suyla unu. Yumurta sevmeyenler bunu da üzerine kullanabilir. Az pekmez koyup içine bir çay kaşığı pekmez koyup bunu üzerine fırça yardımıyla sürebilirsiniz. Bir tane yumurta sarımı ayırmıştım. Bir çay kaşığı pekmez koydum. Pekmez karışımı güzelce pidemin üzerine süreceğim. Hamurumuzu söndürmeyecek şekilde. Kabarcıklarını söndürmeden fazla bastırmayalım fırça yardımıyla. Yanmaz fırın kağıdımızda.
Un koyduktan sonra fırın kağıdı koymasanız da olur. Bu şekilde de ben pişiriyorum pidelerimi. Ramazan'da pide almam. Hep kendim yaparım pidelerimi kendim. Taze taze siz yemeklerinizi yapana kadar pişer. Üzerine yumurta sarısını sürdükten sonra susam koydum. Susamı ekledim üzerine, fırına göndereyim. 180 derece ısıttığım fırına koydum. Görüyorsunuz o kadar da güzel kabardı ki pamuk gibi pide oldu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Görüyorsunuz. İç dokusunu da göstereceğim kesip size. Görüyorsunuz puf puf pidelerim oldu. Fırınımın altına yakın olmuştu. Ortasında pişirin sizler. Altı biraz aldı pidemin. Hiç sorun değil. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.